Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok aziz ve çok muhterem kardeşler, her zaman olduğu gibi programımıza yine oldukça güzel bir dua ile başlıyoruz. Esasında bu duanın herkes tarafından bilinmesi ya da ezberlenmesi, en az nefsin tezkiyesi ve muradına nail olması bakımından her gün okunmasının büyük ehemmiyeti vardır. Evet, bütün mevcudat güya lisan-ı hal ile Veysel Karani gibi şöyle münacat eder, derler ki: Ya ilahena, Rabbimiz sensin, çünkü biz abdiz. Nefsimizin terbiyesinden aciziz. Demek bizi terbiye eden sensin. Hem sensin Halık, çünkü biz mahlukuz, yapılıyoruz. Hem Rezak sensin, çünkü biz rızka muhtacız. Elimiz yetişmiyor. Demek bizi yapan ve rızkımızı veren sensin. Hem sensin Malik, çünkü biz memlukuz, bizden başkası bizde tasarruf ediyor. Demek malikimiz sensin. Hem sen azizsin, izzet ve azamet sahibisin. Üstümüzde bir izzet cilveleri var. Demek senin izzetinin aynesiyiz. Hem sensin gani mutlak, çünkü biz fakiriz. Fakrımızın eline yetişmediği bir gına veriliyor. Demek gani sensin, veren sensin. Hem sen hayy bakisin, çünkü biz ölüyoruz. Ölmemizde ve dirilmemizde bir daimi hayat verici cilvesini görüyoruz. Hem sen bakisin, çünkü biz fena ve zevalimizde senin devam ve bekanı görüyoruz. Hem cevap veren, atiye veren sensin. Çünkü biz umum mevcudat, hali ve hali dillerimizle daimi bağırıp istiyoruz, niyaz edip yalvarıyoruz, arzularımız yerlerine geliyor, maksutlarımız veriliyor. Demek bize cevap veren sensin ve hakeza. Kardeşler, bugünkü sohbetimizin konusu kadere itiraz etmemek.
Evet, Şah-ı Geylani Hazretlerinin bu konuşması Hicretin beş yüz kırk beşinci yılında Şevval ayının üçüncü günü pazar sabahı dergahta yapılmıştır. Mukadderatta olan şeyler başa gelmeye başladığı zaman aziz ve celil olan Allah'a itirazlarda bulunmak, dinin ölmesi, tevhidin ölmesi, tevekkül ve ihlasın ölmesi demektir. İnanan bir kalp kader karşısında niçin, nasıl, neden gibi şeyler bilmez. Allah'ın takdirine karşı itirazlarda bulunan böyle soruları asla sormaz. Bilakis o mukadderatta olan şeyler vuku buldukça sadece şöyledir. Evet, Allah'ın takdiri vuku bulmuştur. Nefs bütün varlığıyla kadere karşıdır. Allah'ın takdiriyle çekişme halindedir. Hep kadere karşı çıkar. İtirazlarda bulunur. Nefsini ıslah etmek isteyen onunla savaşsın. Mücahedede bulunsun ta onun şerrinden emin oluncaya kadar. Nefs bütünüyle şer içinde şerdir. Eğer ıslah yolunda kendisiyle savaşılır ve mütmain hale getirilirse, yani menfi temayül ve ihtiraslarından arındırılırsa, nefsi mütmainne, bu takdirde o hayır içinde hayır olur. Bütün ibadet ve taatlerin yerine getirilmesinde ve günahların tamamının terk edilmesinde itaatkar bir hale gelir. İşte bu hale geldiği zaman ona şöyle hitap edilir. Ey hakikate ermiş nefs! Dön Rabbine, sen ondan razı, o da senden razı olarak. Fecr suresi ayet yirmi yedi yirmi sekiz. Artık böyle bir nefsin Allah yolunda bulunmaya iştiyak duyması sahihtir. Bizzat kendi şerri kendisinden zail olmuştur. Fani varlıklardan hiçbirine bağlanmaz. Nesebinin ceddi İbrahim Aleyhisselam'a merbutiyetine hak kazanmıştır. Malum İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı zaman nefsinden tamamen sıyrılmış, kendisine hiçbir nefsani hevai duygu bırakmamıştı. Kalbi de iyice manevi sükunet ve itminana ermişti. Bu sırada mahlukattan birçoğu yanına gelerek kendisine yardım etmeye hazır olduklarını arz etmişler. Ve bu hususta canlarını fedadan çekinmeyeceklerini söylemişlerdi. İbrahim Aleyhisselam ise onlara şu cevabı veriyordu. Hayır, sizlerin yardımını istemiyorum. Onun, Hazreti Allah'ın benim halimi bilmesi, yardım talebinde bulunmaktan beni müstahni kılar. İşte onun bu Allah'a teslimiyet ve tevekkülü böylece tamamlanınca ateşe şöyle hitap edildi. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol. Enbiya suresi ayet altmış dokuz.
Sabırlara aziz ve celil olan Allah'ın dünyada sayısız yardımları, ahirette de yine sayısız nimetleri vardır. Nitekim bu hususu ifade eden bir ayetinde şanı yüce olan Allah şöyle buyurur. Ancak sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir. Zümer suresi ayet on. Allah hiçbir şey gizli kalmaz. Kendi rızası için sabredip tahammül gösterenleri aynı ile bilir. Siz onun lütfunu ve inamını, nimetlerini senelerdir gördünüz, görüyorsunuz. Ne olur siz de onun rızası için bir an sabrediniz, tahammül gösteriniz. Zaten kahramanlık bir anlık bir sabırdan ibarettir. Şanı yüce olan Allah lütfundan vereceği yardım ve zafer ile daima sabredenlerle beraberdir. Nitekim bu hususu açıkça beyan eden bir ayetinde şöyle buyurur. Hiç şüphe yok ki Allah'ın yardımı sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi ayet yüz elli üç. Siz de Allah için sabrediniz. Tahammül gösteriniz. Allah için intibaha geliniz. Uyanınız. Allah'tan gafil olmayınız. Uyanmayı ölüm sonrasına bırakmayınız. Zira öldükten sonraki uyanışın size faydası olmaz. Allah'a kavuşmadan önce Allah için uyanınız. İntibaha geliniz. Kendi iradeniz olmadan yakalanıp azaba çarptırılacağınız an gelmeden önce uyanınız. O vakit geldiği an pişman olursunuz. Ancak bu pişmanlık size fayda vermez. Kalplerinizi ıslah ediniz. Zira hiç şüphe yok ki eğer o kalp salih olursa bütün diğer halleriniz de salih olur. İşte bunun içindir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şu insanoğlunda bir et parçası vardır ki o doğru olduğu zaman onun diğer bütün uzuvları doğru olur. O bozuk olduğu zaman ise onun bütün diğer uzuvları bozuk olur. Haberiniz olsun ki bu et parçası kalptir. Kalbin salahı, takva, aziz ve celil olan Allah'a tevekkül, onu tevhid, birleme ve amellerde ihlas ile mümkündür. Allah'a tevekkül eden, onun birliğini tasdik eyleyen ve amellerini de ihlasla yapan kişinin kalbi doğrudur, salihtir. Kalbin fesatlığının ve bozukluğunun sebebi ise onda yukarıdaki hasaların bulunmayışıdır. Kalp beden kafesinde bir kuştur. Yine o tıpkı kutudaki bir inci, hazinedeki bir mal gibidir. İtibar ise kafese değil kuşadır, kutuya değil inciyedir, hazineye değil içindeki maladır.
Ey ahali! Tıpkı salihler gibi siz de aziz ve celil olan Allah'ın yolunda olun. Hayatınızı Allah için geçirin. Hayatınızı Allah'ın dinine hizmet için geçirin. Ta ki o da sizin için olsun, size yardım ve zafer bahşetsin. Tıpkı sizden önceki salihler için olduğu gibi, tıpkı onlara yardım ve zafer bahşettiği gibi, eğer aziz ve celil olan Allah'ın sizin için olmasını, size yardım ve zafer bahşetmesini isterseniz, ona kullukla meşgul olunuz, onun yolunda sabırlı olunuz, onun zikrine koşunuz, onun gerek sizdeki ve gerekse sizden başkalarındaki tasarruflarına rıza gösteriniz. Allah yolunun yolcuları dünya hayatında zahit oldular. Haramlardan, günahlardan ellerini çektiler. Dünyadaki nasiplerini de takva eliyle aldılar. Sonra da ahireti istediler. Orayı kazanmayı murad ettiler. Bu maksatla güzel ameller işlediler. Nefslerine karşı geldiler. Aziz ve celil olan Rablerine itaat ettiler. Önce kendilerine, kendi nefslerine vaaz nasihat ettiler, öğüt verdiler. Kendi nefslerini ıslah ettikten sonra da başkalarına vaaz nasihat ettiler, öğüt verdiler. Ey oğul! Önce kendi nefsine nasihat et, kendi nefsini düzelt, sonra da başkalarına öğüt ver, başkalarını düzeltmeye çalış. Sana önce kendi nefsinin hususiyetleri, kendi nefsin ne durumda olduğu lazım. Kendinde ıslaha muhtaç bir hal var olduğu müddetçe başkalarını düzeltmeye, başkalarına öğütler vermeye kalkışma. Eğer kendinde ıslaha muhtaç bir hal bulunduğu halde bunu bırakır da başkalarını ıslaha kalkışırsan yazık sana. Hiç şüphe yok ki sen başkalarını nasıl ve hangi hallerde kurtarabileceğini bilirsin. Sen kendin kör isen bir başkasını elinden tutup bir yere nasıl götürebilirsin? Gözleri görmeyen birisinin bir başkasını elinden tutup bir yere götürmesi mümkün olmadığı gibi kendi nefsini ıslah etmemiş birisinin de başkalarını irşad edip Allah'a götürmesi mümkün değildir. Ancak kendi gözleri gören kişi başkalarını bir yerden bir yere götürebilir. Denize düşen ve yüzme bilmeyen birisini ancak mahir yüzücü olan birisi kurtarabilir. Aynen bunun gibi aziz ve celil olan Allah'a insanları ancak onu tanıyan birisi götürebilir. Allah'ı tanımayan kişiye gelince ona giden yolda bu kişi insanlara nasıl rehberlik edebilir ki? Sana aziz ve celil olan Allah'ın tasarrufundan bahsetmek ihtiyacını hissetmiyorum. Sen onu seversin, amellerini sırf onun rızası için yaparsın. Asla ondan başkası için yapmazsın ve yine sen yalnız ondan korkarsın, ondan başkasından asla korkmazsın. Fakat bütün bunlar gönülden halis bir inanış ve iştiyakla ancak mümkündür. Ağız kalabalığı ile ve lafla olacak şeyler değildir. Yine bütün bunlar halvetle, ibadet, zikir, riyazat ve murakabe ile alınacak neticelerdir. Yoksa şekilcilikten ve zahiri gösterişten öteye geçemeyen ve ruha asla işlemeyen bir takım davranışlarla elde edilecek neticeler değildir. Evin kapısında tevhid bulunur. İçi de şirkle dolu olursa bu münafıklığın, iki yüzlülüğün ve fitne ve fesadın ta kendisidir. Binaenaleyh Allah yolunun yolcusunun diliyle kalbi, içiyle dışı, sözüyle özü bir olmalı ve aynı şeyi terennüm etmelidir. Yazık sana ki dilin hep müttakilik iddiasındadır. Kalbin ise fitne ve fesattan hiç arınmaz. Dilin hep şükür eder gözükür. Kalbin ise hep mukadderat-ı ilahiye itiraz halindedir. Aziz ve celil olan Allah bir kutsi hadiste şöyle buyurur. Ey Adem oğlu! Hiç durmamacasına benim rahmetim sana akmaktadır. Buna karşılık bana senin hep şerrin yükselmededir. Yazık sana ki onun kulu olduğunu iddia ediyorsun. Fakat ondan başkasına itaate bulunuyorsun. Halbuki eğer sen hakikaten onun kulu olmuş olsaydın, buğz ettiğine mutlaka onun için buğz eder, sevdiğini de mutlaka onun için severdin. Buğz, adavet ve düşmanlığın da onun için olurdu. Sevgin ve dostluğun da onun için olurdu. İmanı kuvvetli olan bir mümin ne nefsine itaat eder, ne şeytanına, ne de hevasına. Esasen kuvvetli imana sahip bir mümin, şeytan diye bir şey bilmez ki ona itaat etsin. Dünyaya aldırmaz ki onun için zelil durumlara düşsün. Bilakis o dünyayı hakir ve zelil görür, ona aldanmaz. Ebedi hayatı kazanmaya bakar. Ne zaman ki mümin dünya sevgisini gönlünden atar ve aziz ve celil olan Mevlasına vasıl olursa, işte o takdirde bütün vakitlerdeki ibadetleri halis Allah için olur. İmanın kuvvetli olan mümin, aziz ve celil olan Allah'ın şu kelamını işitmiştir. Halbuki onlar Allah'a onun dininde ihlas sahibi ve tevhid ehli olarak ibadet etmekten başkasıyla emrolunmamışlardı. Beyyine suresi ayet beş. Sen ey Müslüman, Allah'tan başkasının sevgisini gönlünde bulundurma neticesi hasıl olan şirki kendinden uzaklaştır.
Eğer kalbinde mahlukattan herhangi bir şeyin sevgisi var ise orada şirk var demektir. O halde bu şirki at, aziz ve celil olan Allah'ı tevhid et, birle, o eşyanın tamamının yaratıcısıdır. Kainat bütünüyle onun kudret elindedir. Ey Allah'ı bırakıp da onun mahlukatına talip olan, gönlünü onun yarattıklarının sevgisiyle dolduran kişi, sana takva gerek. Takvaya sarıl, müttaki ol. Sana şeriat gerek. Şeriatın esaslarına sarıl. Sen şeriatın esaslarına sarılmalı, nefse, hevai arzulara, şeytana ve kötü kişilere muhalefet etmeli ve onlara uymamalısın. Mümin kişi bu hususlarda daima cihat halindedir. Öyle ki başından miğferi hiç eksik olmaz. Kılıcı asla kınına girmez. Atının sırtı hiç eğersiz kalmaz. Uykuyu bile hak erenlerinin uyuduğu niyetle uyur. Hak erenleri düşmanlarına galip gelebilmek için zindelik kazanmak maksat ve gayesiyle uyurlar. İhtiyaç dolayısıyla yemek yerler ancak zaruret halinde konuşurlar. Mecbur kalmadıkça adetleri dilsizlik ve sükuttur. Onları ancak Allah'ın takdiri konuşturur. Allah'ın fiili konuşturur. Bu dünyada onların dillerini Allah hareket ettirir, konuşturur. Tıpkı yarın kıyamet günü uzuvlarını konuşturacağı gibi onları her konuşanı konuşturan aziz ve celil olan Allah konuşturur. Onları Allah konuşturur. Tıpkı cansızları konuşturduğu gibi Allah nutu konuşma sebep ve vasıtalarını onlar için hazırlar. Onlar hemen konuşurlar. Onları bir işe sevk etmeyi murat etti mi hemen kendilerini o işe hazırlar. İnsanlara hem korku hem müjde vererek sırf ileride kendilerine karşı delil, hüccet olsun diye ilahi hükümlerin tebliğ edilmesini murat edince hemen peygamberleri ve resulleri konuşturur. Peygamberlerle resuller vefat edip gittikten sonra da onların yerine ilmiyle amil alimleri ikame eder. Böylece peygamberlerden vekaletten insanların ıslahına yarayacak hususlarda bu alimleri konuşturur. İlahi hükümlerini onların diliyle söyletir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz şöyle buyururlar. Alimler peygamberlerin varisleridir. Ey ahali! Aziz ve celil olan Allah'ın nimetleri hususunda ona şükrediniz. Bütün nimetleri ondan biliniz. Zira şanı yüce olan Allah şöyle buyurur. Size ulaşan her nimet Allah'tandır. Nahl suresi ayet elli üç.
Ey Allah'ın nimetlerinin içinde yüzüp duranlar! Hani sizin şükrünüz? Ey onun nimetlerini ondan bilmeyip onun başkasından bilenler! Siz kahrolur, onun nimetlerini başkasından bilirsiniz. Kahrolur sırf kendinizden bilir. Onlara kendi gücünüzle nail olduğunuzu sanarak aslında hiç de sahip bulunmadığınız bir takım güçlerin kendinizde var olduğunu zannedersiniz. Yine zaman olur o nimetleri Allah'a karşı günah işlemekte yardımcı olarak kullanırsınız. Ey oğul, halvet, yalnızlık anlarında öyle bir takvaya ihtiyacın var ve öyle bir takvaya sahip olmalısın ki seni günahlardan ve günaha sürükleyecek kaymalardan alıkoysun. Yine öyle bir murakabe ihtiyacın var ve öyle bir murakabeye sahip olmalısın ki aziz ve celil olan Allah'ın daima seni görmekte olduğunu sana hatırlatsın. İşte sen halvet ve yalnızlık anlarında böyle olmaya muhtaçsın, mecbursun. Bundan başka nefs, heva ve şeytan ile savaşmaya da muhtaçsın, mecbursun. Büyük insanları yıkıp mahveden ufak hatalar, sürçmeler ve kaymalardır. Zahitleri mahveden nefsani hevai ihtiraslardır. Hak erenleri mahveden halvet, yalnızlık anlarındaki kötü düşünceler, hatıra gelen kötü fikirlerdir. Sıddıkları mahveden bir anlık kötülüklerdir. Onların bütün meşgaleleri kalplerini uygunsuz düşüncelerden korumak, muhafaza etmektir. Zira onlar hükümdarın kapısında uyumaktadırlar. Onlar hakka davet mevkiinde bulunan kişilerdir. İnsanları aziz ve celil olan Allah'ı tanımaya davet ederler. Gönülleri hakka davet etmekten bir an bile durmazlar. Evet, gönülleri insanları hakka davet etmekten bir an bile geri durmazlar. Allah'a itaat etmekle mükellef bulunan mahlukatı ona davet ederek derler ki: ey kalpler, ey ruhlar, ey insanlar, ey cinler, ey muradı Allah olanlar, Allah'ın kapısına geliniz. Kalp ayaklarınızla Allah'a koşunuz. Allah'ın zikrine koşunuz. Takva ve tevhid ayaklarınızla Allah'a koşunuz. Marifet ve yüksek derecedeki takvanızla Allah'a koşunuz. Dünyadaki zühdünüzle Allah'a koşunuz. Ahiretteki zühdünüzle Allah'a koşunuz. Allah'tan başkasından alakanızı kesmiş olma zühdüyle Allah'a koşunuz. İşte tasavvuf erbabının meşgalesi budur.
Hak erenlerin meşgalesi budur. Onların bütün düşüncesi halkın ıslahıdır. Onların bütün düşüncesi, gayreti insanların ıslahıdır. Onların bu husustaki himmet ve gayreti arş-ı aladan ta yeryüzüne kadar bütün yere göğe şamildir. Bu zaman ahir zamandır. Nifak çarşısı açılmıştır. Yalan çarşısı açılmıştır. Ey ahali! Münafık, yalancı, deccal kişilerle oturmayınız. Yazık sana ki nefsin münafıktır, yalancıdır, kafirdir, facirdir, müşriktir. Böyle olduğu halde sen nasıl onunla oturuyorsun? Ona muhalefet et, nefsine muhalefet et. Asla muvaffakat etme, onu bağla, asla salıverme, onu hapset, zindana at. Kendisine ancak zaruri olan haklarını ver, fazla verme, onu mücahadelerle kahret, itaat altına al. Hevaya gelince onun da sırtına bin. Onu asla başıboş bırakma. Eğer böyle yaparsan bil ki o sana biner. Mizaç, tabiat ile asla sohbedaş olma. Zira o henüz aklı olmayan bir tıfıldır. Düşün bir kere, henüz aklı gelişmemiş bir sebiden herhangi bir şey nasıl öğrenebilir? Onun söylediğini nasıl kabul edebilirsin? Şeytan ise senin de baban Adem Aleyhisselam'ın da düşmanıdır. Öyleyse onunla nasıl oturur? Onun söylediklerini nasıl kabul edersin? Seninle onun arasında bir kan davası vardır. Eski bir düşmanlıktır. Ondan asla emin olma. Zira hiç şüphe yok ki o senin babanın da ananın da katilidir. Baban Adem ile anan Havva'ya günah işleme cüretini veren odur. Günah işletiren odur. Fırsat bulduğu an tıpkı onları katlettiği gibi hiç şüphesiz seni de katledecektir. Takvayı kendine silah edin. Silahın takva olsun. Aziz ve celil olan Allah'a, Allah için tevhid, yine onun için murakabe, halvet, yalnızlık anlarında yüksek derecede takva, sıdk ve yalnız Allah'tan yardım bekleme duygun da askerin olsun, ordun olsun. İşte silah, işte ordu. Tasavvuf erbabı ve hak erenleri o kimselerdir ki bu silahlarla, bu ordu ile şeytanı hezimete, bozguna uğratmışlar, belini bükmüşler ve askerini perişan etmişlerdir. Hal böyleyken şeytanı sen nasıl hezimete uğratmayasın ki hak seninle birliktedir.
Ey oğul! Dünya ile ahireti bir araya getir. Her ikisini de aynı bir yere koy. Kalbin dünya ve ahiret düşüncesinden arınmış olarak ve çırılçıplak bir şekilde aziz ve celil olan Mevlan ile tek başına olsun. Masivadan yani Allah'tan başka her şeyden arınmadıkça ona yönelme, halkla bağlanıp kalarak haktan ayrı kalma, bütün bu sebepleri kopar, at, Allah'a giden yoldaki engelleri birer birer bertaraf et. Bütün bunları yaptıktan sonra dünya ile ahireti bıraktığın yere var, dünyayı nefsine ver, ahireti kalbine koy, Mevla'yı da özünde tut. Müslüman sağlam bir inanca, mükemmel bir imana sahip olduktan sonra sabah gözlerini açar açmaz şu düşünce varlığında hakim olmalıdır. Yani şu yeryüzünün sokaklarında, caddelerinde dolaşmak ve insanları İslamiyet'e çağırmak, yeni dahileri bulmak, yeni kabiliyetleri keşfetmek. Allah'ın yardımı, nusreti, rahmeti, mağfireti ebediyen üzerinizden eksik olmasın. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.